Arkadaşlar merhaba. Mavi'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde bir önceki çeyreğe göre biraz azalma olsa da hala pozitif bölgede, yani şirket full kapasite çalışacak sermaye yeterliliğine sahip. Net borca bakalım. Net borç yok. Nakitler azalmış. Öz kaynakların %34.93'ünden 21.52'sine gerilemiş. Bakalım nakit akışları nasılmış? Evet, nakit akışlarında da şu an için bir sorun yok. Yatırım yapmış mı? Evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor ortalamanın üstünde arkadaşlar. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz. Stoklara bakalım. Stoklar ne olmuş? Stoklar <clears throat> bir çeyrekte %55.70 oranında artış göstermiş. Yabancı para pozisyonu 1 milyar 165 milyondan 1 milyar 452 milyona yükselmiş. Reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynağın 9.8'inden 12.4'üne yükselmiş. Dövizdeki yukarı yönlü hareket kısmi olumlu etkisi olacak arkadaşlar. Evet, etkinlikler fena değil. Biraz az düşme var ama sıkıntı, herhangi bir sıkıntı yok. Sıra geldi faaliyetler. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlara bakalım. Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin 2023 6'da hasılat 298'den 130'a gerilemiş. Yani %56 gerilemiş. Burada zirve yapmış. Tekrar düşüşe geçmiş, düşüşe geçmiş derken hafif yönünü yukarı çevirmiş arkadaşlar. Bu da hoş olmamış. Hala eksi devam ediyor. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %130 hasılat yaparken şu anda bu oran 83.96'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 83'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden de paralel sayılır arkadaşlar yani. Favok'a bakalım. Favok geçen sene 21.28'den 13'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 38'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene 9.51'den 2.30'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 7.23'müş. Bu da her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakarsak geçen sene 17.29 büyüyen şirket şu anda 6.85'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş zaten, burada enflasyon muhasebesi gelmedi daha. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi. Bunun da %4.55'i yeniden değerlendirmeden geliyor. Bunu da bilginize sunarım. %6.85 çeyreklik büyüme çok zayıf bir büyüme arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Çünkü hem faizin hem enflasyonun altında bir büyüme. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene 99.6'dan 37.2'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 50.6'ymış. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Yön aşağı doğru arkadaşlar. Yukarı doğru değil. Onu da belirteyim. %37 büyüme maalesef faizin çok altında bir büyüme. Yani şirket dükkanı kapatsa, faize koysaydı bir yıl içerisinde faizden daha çok para kazanacak anlamına gelir. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 4.89'muş. Şu anda 18-19. En düşüğünün 3.72 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.25'miş. Şu anda 2.73. O da en düşüğünün 1.21 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 9.32 ki oldukça yüksek bir rakam. Bu 2'yi geçmemesi lazım. Halka açıklık oranı %73. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 23 milyar 385 milyon. Bu da ciddi bir para arkadaşlar. Az bir para değil. Fiyat hareketine bakarsak 68.50 zirvesi, zirvesinden %41.14 aşağıda. Bir yıl önce 47 liradan alan zararda, burada alan zararda, burada alan zararda. Bir tek 31.98'e geldiğinde alan %26 para kazanmış diyebiliriz. Onun dışında yatırımcı nereden alırsa alsın zarar etmiş. Şu anda da fiyatı 40.32. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişe değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir simülasyon yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle. Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. İşte bütün bunların hepsini Excel'e işlediğinizde Excel size bir sonraki öz kaynağı tahmin ediyor. Bakalım bir önceki çeyrekte ne kadar yanılmışız? Ben 15.99 bekliyormuşum. Benim beklentimden %7.76 daha kötü bir performans sergilemiş. Gerçekleşen 14.75 olmuş.
Ben bu kez yine yanılabilirim büyük ihtimalle ama yani matematik ne diyorsa odur arkadaşlar. Ben bir sonraki çeyrek 9'da 17.77 bekliyorum. Büyümesi 9.29'dan 11.30'a yükselecekmiş. Fiyat 40.32, benim bulduğum değer 15.51. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket değerinin çok üstünde fiyatlanıyor sevgili arkadaşlar. Nasıl bulduk bu rakamı? Bak çok basit. 14.75'lik birim başına düşen öz kaynağı var. Bunu %11.30 oranda çoğaltırsak daha da fazla çoğalır mı? Bak bir önceki çeyrek yanılmışız. Büyük ihtimalle burada da yanılacağız. Bunu bu oranda çoğaltırsanız 43 gün sonra bilanço gelecek, yeni bilanço. Ve kazancınız 43 günde 1 lira 67 kuruş olacak. Yani öz kaynaktan dolayı. Bu öz kaynak bunu bu kadar büyütürse bu kadar para kazanacaksınız. Peki bunun için siz 14.75 mi veriyorsunuz? Hayır, 40.32. İşte bu 40.32'yi de 10.75'ten 43 günlük faize yatırırsanız elde edeceğiniz kazanç 4 lira 33 kuruş. Dolayısıyla bu da bunun neredeyse 3 katı arkadaşlar. İşte bu nedenle biz ne diyoruz? Buna olmamış diyeceğiz. Başka ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu anda yatırım için cazip değil, faiz daha cazip. Bunun denge noktası olması için ne olması lazım? Bak bizim gelecekte bulduğumuz 43 gün sonraki bulduğumuz değerle şirketin en azından fiyatının eşit olması lazım. Bakın eğer 15.51 olsaydı getiriler ne olacaktı? Eşit olacaktı. Pata durumu olacaktı. Değil mi? O zaman biz de diyecektik ki ister şirkete yatır, ister faize yatır, aynı parayı kazanacaksın. Tercih et diyecektik ama maalesef hem çeyreklik hem yıllık bilanço iyi değil, hem yön aşağı. Dolayısıyla ben buna olmamış, olmamış, olmamış diyorum. İnanın fiyatla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. 15'e gelecek falan demiyorum. Bakın buradan bu yorum çıkartmayın. Ya da buradan tekrar 80'e, 180'e, 1180'e gitmez de demiyorum. Ben etmez diyorum. Gitmez benim lügatımda yok. Fiyatın ne olacağını da bilmiyorum. Fiyatın işte buraya gelir gelmez bir kürem yok benim. Öyle bir iddiam da yok. Amacım o da değil. Onu traderler yapıyor. Traderler çekiyor çizgiyi, bilançoya bakmıyorlar. Onlar fiyat alıp satıyorlar. Dolayısıyla destek direnç noktalarına bakıp alım satım yapıyorlar. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve faiz getirisi. Şu anda alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum arkadaşlar. Ve şu anda da değerinin çok çok üstünde. Bu nedenle buna olmamış diyor. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, kar deseniz zarar deseniz.
Ben zaten fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Bilsem en düşükten alıp en yüksekten satarım. Bilmiyorum fiyatla ilgili. Dolayısıyla hani burada sorumluluk sana ait. Ben kendi değerlendirme metodumu ortaya koyuyorum. Benim değerlendirme metoduma göre faizin altında bir getirisi varsa ben buna yaklaşmam. Burada 600 tane şirket var. 150 tanesi çöp seviyesinde, 150 tanesi değerinde, 300 tanesi de hala pahalı arkadaşlar. Size onu da belirteyim. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.